Hadi gel bakalım.
Ne var sen? Ne?
Kapıyı kapat Erkan.
Çünkü ben bununla oynayayım. Kendim gibi alalım.
Oynama odaklan.
Neden çok tatlı bu ya?
Zararlı. Otur. Otur yürü. Yürü otur.
Otur Ayşe.
Yürü.
Ayşe otur. Ayşe otur otur. Bizim buraya gidelim biraz.
Gelme sakın. Gelme. Evet, herkese selamünaleyküm. Bahçemize yine birazcık fidelerimiz biliyorsunuz yanmıştı. Çiğ düşmüştü. Şimdi yine birazcık tohumdan biz kendimiz yine ekeceğiz yeniden. Bunun için de milli bir servet almaya gidiyoruz. Biraz gübre alacağız. Türkiye'nin, dünyanın milli serveti bu arkadaşlar. Koyun, inek boku, koyun boku yani. Doğal gübre. Hakan kürek vardı lan burada. Kürek nereye gitti? Nerede kürek? Şuraya bakalım. İneğin, koyunun yediği dünyaya geri verimli olarak geri dönüyor. İnsanın yediği, içtiği hep zarar. Maalesef bu iş böyle. Kürek burada Hakan. Gel tut bakalım kamerayı, çek bakalım beni.
Ne?
Tut böyle, çalışıyor şu anda kamera. Elini çek kameradan, elini çek kameradan. Buradan çek elini. Dur bakalım. Şöyle çek. Şöyle ha. Böyle tut. Tamam mı? Tutuyor musun?
Evet.
Çekiyor musun? Bak bak oraları çek iyi. Çekebiliyor musun güzel?
Evet.
Oğlum düzgün çek lan şuraları ha. Şu gübremizi şöyle karıştıralım. Hayvan dışkısı var burada. Paradan daha değerli. Gün gelecek paradan daha da değerli olacak arkadaşlar. Çok daha değerli olacak. Şimdi dolduralım kovamıza.
Neden dolduruyorsun?
Kızım ekeceğiz. Tohum ekeceğiz.
Ne tohumu?
Meyve sebze tohumu.
Ananas mı?
Hayır kızım. Ananas bizim ülkemizde kolay kolay yetişmiyor. Salatalık, domates, marul, maydanoz.
Peki ananas da doğar.
Evet.
Peki
Doldurduk gübremizi Hakan.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Oldu mu?
Evet.
Şimdi gidelim Hakan, tohumlarımızı ekelim. Ondan sonra bir köyde yürüyüşe çıkalım. Olur mu?
tamam, yürüyüşe çıkalım.
Paradan daha değerli arkadaşlar. Çiftçilerimiz maalesef yapay gübre kullanıyorlar ama en değerli şey bu. Çıkartamadım mı lan?
Çok kötü çiğ vurdu dün gece tüm her şeyimizi, tüm erzağımızı. Maalesef fidelerimiz soldu. Yeniden tohum ekeceğiz. Erikler merikler hep yanmış. İnşallah bu sene erik ceviz olur. Çünkü tüm her şey zarar görmüş. Çiğden etkilenmiş. Allah'tan gelen Allah'a gidiyor arkadaşlar. Haydan gelen hu'ya gidiyor. Yapacağımız bir şey yok. Allah herkese hayırlı rızık versin. Herkese helal rızık versin. Kimseyi helal rızık yolundan ayırmasın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.